Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaşi Veli, gayretiniz yok mu yok mu ummana düştüm.
Tamam geliyorlar geliyorlar. Kapat makineyi gel. Resmi aldık. Rafet Bey. Burada her bas için bir resim alma değil mi?
He he tabii doğru.
Evet.
Şu an zaten kayıtta. Yani çekim yapıyor.
Evet.
Evet anacan. Kim var kim yok bu evde?
Doğru. Heh.
Kimle oturuyorsun?
Benim
Amca hayatta mı?
amca hayatta değil.
Öyle mi?
He.
Şu kasport kapatsak bacı. Peki.
İki tane oğlum var.
İyi Allah bağışlasın.
İki tane de kızım var.
Öyle mi?
He.
Yanında, yanında kim duruyor anacan?
Yanımda hiç kimse durmuyor. Benim amcamın kızı bir aydır yanımdadır.
He.
Şimdi amcamın oğlu geldi yanımda.
Oh oh hor hoca tovu.
He. He.
Etrafın kalabalıkmış. Daha ne istiyorsun?
He, karabalık.
He.
İşte geliyoruz bir iki ay duruyoruz. Ondan sonra böyle kapatır gideriz.
He, nereye gidiyorsun? Sen de İstanbul'da Gülsuyu'ndaydın öyle mi?
İstanbul'a, he he, İstanbul'da Gülsü'de oturuyorum.
Tamam vallahi çok güzel. He.
He.
Peki anacan, e, senin güzel adın ne?
Benim adım Nüfus da Gülistan.
Gülistan.
He.
Ha, bu halk arasında ne diyorlar?
E, halk arasında da Gülhanım diyorlar.
Gül Hanım.
He.
Tam da hanımsı vallahi.
Sağ ol, teşekkür ederim sana da.
Vallahi hanımlık yüzünden okunuyor, onu söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gülhanım değil. <laughs> Değil he.
Soy ismim de Dil. He.
Gül Hanım değil.
He.
İyi. Peki bu köyde neler yaşadın? Unutmadığın bir anın var mı? Komşuların nasıldı?
Çok çile çektik tabii baştakiler yani. E şimdi de çilemiz yok ama adamı kaybettik.
Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun diyelim.
He, sağ olasın. Evet.
Hepimizin gideceği yer.
Tabii doğru.
Mezarı burada mı yoksa Gülsuyu'nda?
Yok, Gül, Gülsüm'de değil, Soğanlı'da.
Ha, Soğanlık'ta.
Hı hı.
Ha, doğru. Soğanlık mezarlığında. İyi Allah rahmet eylesin, ne diyelim.
Sağ olasın.
Ölenen ölünmüyor, hayatta devam ediyor.
Tabii canım, doğru, doğru.
Eh, burada sevenlerine ne söylemek istiyorsun?
Valla sevenlere de hepsine selam gönderirim. Hepsine sağlık, mutluluk istiyorum onları. Ya bir tek bir gün ömrüm var, çocuklarıma versin.
Torun var mı?
Var.
Ay ne güzel. Derler torun balda tatlıdır, sen ne dedin?
Evet doğru.
Sen de üstüne kaymak koymayasın ha.
Koyarım. <laughs>
<laughs> Bal kaymak demeyesin.
He, diyelim diyelim çok tatlılar.
<laughs> Diyorsun değil mi?
He.
Evet güzel.
<laughs> Çok tatlılar.
Peki abi sevgili bacım e, neyin oluyor senin?
O amcamın kızı işte. Ha, bu da amcamın oğlu.
Amcanın kızı. Öyle mi?
Bu da bunun beyi.
He. Öyle mi? He.
He.
E az önce sen yoktun, bu bacı diyordu beni çok çalıştırıyor, keşke gelmeseydim.
Yani büyüğümdür bir şey demiyorum ama nasıl?
Diyebilir, çok çalıştı. Şimdi doğru, doğru konuşayım mı? Bu yenişte çok çalıştı bana.
Öyle mi?
Bu odun, modunları hep o yaptı.
Ya Allah razı olsun.
İnkar etmem yani.
Allah güç kuvvet versin.
Sağ olasın. Sana da teşekkür ederim.
Onda rızkı bol olsun bu bayram üstü diyelim değil mi?
Ona da teşekkür ederim.
Ee, şimdi seni ne diyorsun, ne dedi?
He. Bir şey demem. Onu şaka etmiş.
Acaba şaka demiş değil mi? Ya
Ben bir
Şaka demiş.
şaka.
şey demem.
Çok şakacı bacı zaten zaten biliyoruz canım.
<laughs> Sağ ol.
Doğrudur.
<laughs> Ee, ya anacan sağ olasın, eli öpülesi insan.
He.
Siz bizim eski çınarlarımızsınız.
Sağ ol, teşekkür.
Bizim son ayak iz- izlerimizsiniz.
Sağ ol, sen de sağ ol. Sen de sağ ol, teşekkür ederiz.
Ee, artık sizin bu e, ne diyelim, sizin gibilerin, sizin yaştaşlarınızın ömründen sonra sizin gibi ana canlarımız olmayacak, baba canlarımız da olmayacak.
Sağ ol, sağ olasın.
Rahmetli ninem derdi, yeni nesil naylondur.
Sağ ol.
Biz naylonlar kalacağız.
Evet, evet, evet.
Tabii.
Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Evet.
Doğru.
Doğru.
Evet canlar, bu söyleşiyi saygıdeğer Gül Hanım,
Oldu, teşekkür ederiz size. Dil.
Dil Hanım, e, Gül dedi
Sağ ol.
Gül Hanım değil.
ama, Gül Hanım teyzeyle yaptık.
He.
E, şu an biz Refahiye, e, Erzincan Refahiye Kur, Çukurçimen köyündeyiz ve burada güzel bir evdeyiz.
Çukurçimen.
Güzel canlarla birlikteyiz. Bu bayram üstü bu hanede, bu köyde yaşayanların rızkı bol olsun, sağlıkları yerinde olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Amin. Amin.
Evlatları, sevenleri e, aydın yarınlarda
Kız sana ekmek getireyim mi diğer
Amin.
e, güzel, başarı dolu anlar yaşasınlar diyoruz.
ekmekten? Vallahi. Kız var ekmek.
Ben Mustafa Bor, size sevgi saygılarımı sunuyorum.
Tendir ekmek.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olasın.
Biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz oluruz.
Biraz sağ olun.
Ali Haydar Dede'nin cemevinin açılışını yapacağız.
Evet.
Mustafa abi de bizi çekecek.
Tabii.
Evet.
üç bin kişi gelecek diyorlar ama inşallah gelirler ya.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah birbirimizi kaybetmeyiz ya da.
Yok, kaybetmeyiz.
Bu şey reçel kendi yapmış kayısı.
Kayısı, kayısılar yapın. Tabii.
Evet.
Erzincan kayısı.
İçindeki de çiğ mi fındık mıdır?
Çekirdek, kendi çekirdeği.
Çiğit kızım.
Kendi çekirdeği.
Yıkadım.